Arkadaşlar, Kartepe Kocaeli'den herkese merhaba. Yine başka bir 124 111 motor. Daha önceki tesisatta yapılan hatalar. Şöyle göstereyim. Sökerken şuradan koptu. Yani normal şartlarda burada lehim atmış. Normalde bu içindeki terminale çıkıp yeni terminal yapılması lazım. Yapan arkadaş bu şekilde yapmış. Arabada tekleme mekleme vesaire bir şeyler vardı. Artı 4. silindirin terminalini görüyorsunuz. Soketi burada. Direkt kabloyla oynadım, elime geldi. Yani yapılan tesisat bu şekilde yapılmış. Bize kesip tüpü ayırdım. Tesisatını yapacağız. <clears throat> Arabada tekleme vesaire varmış. Onları halledeceğiz. Bittikten sonra tamamladığım videoyu da inşallah unutmazsam koyarım. Yani işlerimiz yoğun Allah'a şükür. Bu 600. İçerideki 300. Birinci nesil 140. Burada var bir tane. Dışarıda bir tane 102 motorumuz var. Onun tesisatı yapılacak. Ördek ayarıyla vesairesiyle bir sıkıntısı var. Onları da halledeceğiz. Sıfırdan yapılacak. Herkese Kartepe Kocaeli'den selam, sevgiler. Allah'a emanet olun.